Dinleyebilir miyim?
Do.
2. Evet. Do. Hadi.
Do.
Do 2. Bir daha onu kaldır. Bir daha vuracağız.
Do.
Do 2.
Ki. Do.
Do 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 2.
Do.
Ha, çok güzel. Bir daha, bir daha. Düz oturarak yapalım. Düz oturarak yapalım.
Uno. Do.
2 Do 2 Do Do Do. Bir daha vurmadım. Buraya geç kaldık. Bir daha yapalım. Do 2. Bir daha. Do Do 2 Do 2 Do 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 2. Çok güzel. Bu hangi elle yaptık bunu?
Sa.
Sağ el. Şimdi sol el. Sol elin notası neymiş?
Fa.
Anahtarı neymiş pardon?
Fa ana.
Fa anahtarı. Tamam mı?
Do.
Şimdi sana soru. Bu hangi anahtar?
Sol.
Sol anahtarı. Değil mi? Bu hangi anahtar?
Fa.
Çok güzel. Fa anahtarımızı hangi elimizle çalıyoruz? Sol elimizle değil mi? Hadi bakalım. Bu nota ne biliyor musun? Fa anahtarında bu da do demek, tamam mı? <laughs> Fa anahtarındaki notaların yerleri farklı.
Do. İki. Do. İki.
2, do, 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 2. Süper, süper. İşte bu. Ritim iyi oldu.